Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün otogardayız. Şöyle göstereyim. Şimdi beta balıklarımızı bekliyoruz. Yeni beta balıkları aldık. Ee, bunlar Tayland'dan ithal olarak geldi. Bir abimiz getirdi bunu. Bilal isminde bir abi. Ee, ben de ondan e, satın aldım bunları. Çok güzel bir beta çifti buldum. Ee, galiba hatırladığım kadarıyla Koi Galaxy Beta. Zaten muhtemelen yazarım başlığa da. Çok güzel bir tür. Öncelikle bu balığı almamda e, bana vesile olan Fahri Yeşil abime çok çok teşekkür ediyorum. Bu balığı bana o hediye olarak aldı. Ee, onun sayesinde aldık. Çok çok teşekkür ediyorum ona. Beni her zaman destekleyen bir abimdir. Çok sağ olsun. Ee, hevesimizin kalmaması için bir an önce almak istedi ve aldı. Biz de bu balıklarla bakalım ne kadar sürede hızlı bir şekilde üretim yapabileceğiz. Ee, amacım bu balığı üretmek ve dışarıdan ithal etmek yerine Türkiye'de yerli bir şekilde üretimini yapıp e, herkese faydalandırmak. Ee, inşallah balıklarımız sağ salim gelir. Şu an yoldalar. Şu an yoldalar. Ses de ne kadar iyi şu an onu da bilmiyorum ama bekliyorum, bir yarım saat kırk dakika oldu ben otogara geleli. Bakalım balıklar gelince otobüsü karşılarız. Sonra da eve gidip balıkları sizlere gösteririm. Şimdilik ben beklemeye devam edeyim. Siz bunu kısa bir süre olarak göreceksiniz ama ben beklemeye devam edeceğim bakalım. Arkadaşlar nihayet evimize geldik ve kutumuzu açacağız. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle ithal bir balık geliyor elime. Gerçi daha önceden kavus muzi beslemiştim. Ee, İthal'de onlarda. Ama beta türlerini, ilk başladığım tür benim beta'dır balığa. Birçok <laughs> hobicinin olduğu gibi. Ee, ben de beta türüyle başladım. Ee, maalesef küçük bir kavanozla başladım. Öyle hatırlıyorum. O zaman bilinçli değildik. Beta türlerini kesinlikle e, kavanozlarda beslemenizi önermiyorum. En azından ufak bir akvaryum olursa böyle on litre, on beş litre o bile yeterli olacaktır betalar için. Ben de öyle yapacağım. Çok büyük hacim isteyen balıklar değiller. Ama lütfen yine de bardaklarda e, vesaire beslemeyin. Biliyorum bazı üreticiler bunu mecburen yapmak zorunda kalıyor. Çünkü betaları ürettiğinizde yavruları belli bir boydan sonra ayırmanız gerekiyor tek tek.
Ee, ve e, her balık için de ayrı akvaryum kuramayacağınıza göre, yetmiş seksen tane akvaryum kuramayacağınıza göre mecburen üretimde bu bardak olayı kullanılabiliyor. Ee, veyahut da daha ufak şeyler işte, ufak kavanozlar diyeyim. Bu tarz şeyler üretimde kullanılabiliyor. Ee, ama mecbur kalınmadıkça kullanılmamasını tavsiye ederim. Ha, betalar öyle çok aşırı yüzen balıklar da değil. Ee, bu arada betalar labirentli balıklar grubuna giriyor. Ee, yani oksijen gereksinimini e, havadan da sağlayabiliyor. Suya oksijen vermenize gerek yok. Suyun dalgalı olmasına gerek yok. Ama yine de akvaryum temizliği için bir pipo filtre olabilir. Veyahut da bir iç filtre, çok küçük ama iç filtre daha çok akıntı yapabilir. O yüzden pipo filtre tercih edilebilir. Betalar hakkında şu an bildiklerim bu kadar. Yani çocukken beslemiştim en son. Ee, ve çok ani hızlı bir geçiş oldu bu kadar değerli bir türe. Bu balıkları çift olarak ben beş yüz liraya aldım ama normalde daha da pahalıydı. Ee, sağ olsun Bilal Erdem abi, Facebook'tan da ulaşabilirsiniz. Çok güzel betaları var. Yani bu aldıklarımdan daha güzel betalar da vardı fakat daha pahalıydı. Ee, ben bunları tercih ettim şimdilik. İlerleyen zamanda, e, daha da güzellerini alırız inşallah, bunları üretebilirsek. Böyle birkaç tane hediye yollamış galiba. Bakalım. Vay, balık besleme rehberi. Tropikal. Evet, şimdi biz asıl konumuza gelelim. Çok heyecanlıyım şu anda. Oo. Gerçekten müthiş. Bu dişisi galiba. Akvaryumda da göstereceğim sizlere zaten birazdan. Cidden müthiş bir balık. Muhtemelen göremiyorsunuz. Yassı olduğu için. Abi cidden çok iyi. <laughs> Cidden harika bir şey ya bu erkek. Ya göremezsiniz, o yüzden akvaryumda göstereyim en iyisi. O ekstra olarak bana hediyeler yollamış. Bilal abiyle çok iyi anlaştık. Ve tekrardan söylüyorum. Buradan Fahri abime çok çok teşekkür ediyorum. Bunların hepsini bana o almış oldu. Bana o hediye etmiş oldu. Ben aslında, e, önümüzdeki ay almayı düşünüyordum. Fakat o bekletmeyelim, hemen alalım, senin içinde kalmasın falan deyip bir anda bana bu sürprizi yaptı. O yüzden çok teşekkür ederim Fahri abime. Bakın, e, Bilal abi, bu balıkları aldığım abi bana yem hediye yollamış.
Oo, burada da var. Burada da, bu da mı yem? Bu farklı bir şey galiba. Bu yem mi anlayamadım. Yem gibi kokuyor ama bilmiyorum, bu markayı hiç görmedim daha önce. Böyle bir yem daha yollamış. Katappa yaprağı yollamış iki adet. Ve bunun ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen betaların suyuna sarartmak için kullanılıyor olabilir betalarda. Bakalım. Çok güzel bir paketleme yapmış. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Yani gerçekten muhteşem olmuş. Diyecek bir şey yok. Cidden muhteşem olmuş yani. Şimdi balıkları <laughs> kedi topla oynuyor. O yüzden ses oluyor. Şimdi balıkları koyalım bakalım akvaryumun içinde. Evet, balıkları alıştırdık. Samimi söylüyorum. <laughs> Bu da Lavi. Samimi söylüyorum, hayatımda gördüğüm en güzel beta olabilir yani bu. Zaten bunu özellikle beğenerek seçtim. Ha, bundan bir tane daha e, beğendiğim vardı, çok hoşuma giden, ama onunla bunun arasında biraz fiyat farkı vardı. O yüzden bunu aldım. E, yani gerçekten diyecek bir şey yok. Bu balıklar biraz stresini atsın. Tekrardan videoya giriş yaparım. Çünkü balıklar şu an çok stresli. Yani kedinin bile dikkatini <laughs> çekti. Cidden diyecek bir şey yok. Yani hayatımda gördüğüm en güzel beta olabilir. Umarım, umarım üretimini yapabilirim. Umarım başarılı oluruz. Bakalım biraz balıklar kendine gelsin. Ondan sonra tekrardan videoya giriş yaparım ben. Siz yine burayı kısa bir <laughs> sahne olarak göreceksiniz. Ben bekleyeceğim. Evet, şimdi erkeğimiz biraz daha alıştı ortama. Erkeğimiz çok görkemli vallahi. Çok beğendim bu balığı. Bayıldım yani, cidden bayıldım. Beta'ya bu kadar bayılabileceğimi düşünmezdim açıkçası. İnşallah bunları üretmeyi başarabilirim. Gerçekten çok istiyorum bunları üretmeyi. İnşallah üretiriz. Burada videolarını paylaşırız. Bu da dişimiz. Dişimiz de çok güzel.
Ama erkek ayrı bir güzel yani. Erkek cidden çok güzelmiş. Cidden parasını hak ettiğini düşünüyorum. Üretmeye çalışacağım. İnşallah üretebiliriz. Ya cidden diyecek bir şey yok. Dilim tutuldu vallahi. Yani yurt dışı standartları gerçekten farklı oluyor. Yani Türkiye'de bu tarz betalar bulmak zor. O yüzden mümkün olduğunca bunları üretmek istiyorum. Üretip yaymak istiyorum ülkemizde bu kalitedeki balıkları. Umarım üretebiliriz dediğim gibi. Bakalım ilerleyen videolarda bunlarla ilgili seriler gelir zaten. Çiftleştirme videoları. Ee, bir problem yaşamazsak çiftleştiririz, yavrularını alırız. Yavruları büyütme videoları yaparız. Güzel videolar gelir inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle dişiyi de gösterelim tekrardan. Bunlara ben bir siyah arka fon ayarlayayım. Dişi hatta tüpçük açmış galiba gördüğüm kadarıyla. Aynen öyle. Dişinin altında tüpçük var bakın. Erkek hazır olduğu an dişiyi buraya atacağız ve çiftleşecekler yani. Erkek bu bunun üstüne köpükler yaptığı anda dişiyi atacağız ve çiftleştireceğiz. Bu kadar basit olacak inşallah. Sonra erkek yavrulara birkaç gün bakıyor. Ondan sonra herhalde erkeği de ayıracağız ve yavrulara tek başına burada bakmaya başlayacağız. Bakalım inşallah gönlümüzce olur. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Tekrardan Fahri abime çok teşekkür ediyorum. Bu balıklara sahip olmama vesile olduğu için. Benim balıklarım onun da balıklarıdır aynı zamanda. Ee, ve Bilal Erdem'e, bu balıkları bana sahiplendiren, bana güzellik yapan Bilal abiye de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.